Kehanete göre Ocak ayında gökyüzünü mercek altına aldığı ve dikkatli olması gereken gruplar şunlar. Ve bir numarada öncü burçlar: Koçlar, Yengeçler, Terazi ve Oğlak. Ocak ayında Güneş ve Mars'ın Oğlak burcundaki seyri bu dört burcu üzerinde baskı yaratabilir. Kariyer ve aile arasındaki denge sarsılabilir. Özellikle otorite figürleriyle patron, ebeveyn çatışma riski yüksek. Ha, dikkatli olun. Öfke kontrolünü ve acele kararlara dikkat etmelisiniz. Ya hep ya hiç tavrı bu ay sizi kaybettirebilir. Ve 2 numarada sabit burçlar: Boğalar, aslanlar, akrepler ve kovalar. Uranüs'ün durağan hareketleri ve sert etkileşimleri bu grubu finansal konularda uyarıyor. Beklenmedik harcamalar veya dijital güvenlik sorunları yaşayabilir. Yatırım planları ani değişiklikler yapmak için uygun bir zaman olmayabilir. Riskli yatırımlardan kaçının ve teknolojik aletlerinizi yedeklemeyi unutmayın. Ve gelelim son olarak değişken burçlar: İkizler, Başak, Yay ve Balık burçları. Jüpiter ve Satürn arasındaki etkileşim bu grubu iletişim ve sağlık konularında ters tepki edebilir. Yanlış anlaşılmalar, dedikodular veya bağışıklık sisteminde zayıflaması gibi durumlarda söz konusu yaşayabilirsiniz. Söylediğiniz sözleri nereye gideceğinizi hesaplamalı ve kendinizi fiziksel olarak fazla yormamalısınız. Arkadaşlar, bu uyarılarımı dikkate almanızı rica ederim. 2026'nın başında Mars'ın pozisyonu genel olarak hepimizi harekete geçmeden önce iki kez düşünmeye davet ediyor. Aceleyle atılan adımlar Ocak sonunda pişmanlık getirebilir.